23 Mehmet Nuri Saygun. 2 Candan Yüceer. 7 Hasan Demir. 8 İsmail Doğaroğlu.
15 Emre Köprülü. 18
18.
Arzu Mandalı Sucu.
Şimdi bakabilir miyiz?
Müşahitler gözden yeterli. Müşahitler gözden yeterli.
Tamam. Devam edin. Göster, devam et. Doğru söylüyorsun.
Evet, orayı şey yapıyoruz.
2 Candan Yüceer. 4 Cem Albay. 7 Hasan Demir. 8 İsmail Dağaroğlu. 4 tane kullanmış.
Elinde tut, ona ver.
Candan Yüceer.
Birbirinizi takip edin. Geçmeyin.
2 Candan Yüceer.
8 İsmail Doğaroğlu. 12 Özgen Erkiş. 15 Emre Köprülü. 18 Arzu Mandalı Sucu.
18 Arzu Mandalı Sucu.
18 Arzu Mandalı Sucu.
2 Candan Yüceer. 7 Hasan Demir.
1 Şerafettin Terzi.
9 Metin Dönmez.
5 İlhami Özcan Aygün.
Değil yalnız başkanım.
3 Saadet Akyol. 8, 3 dediniz ama onu.
13 Mustafa Filiz.
Hayır, 8'i.
Göremiyor. Gene sandığı göremiyor. Sandığın önünü kapatıyor. O yüzden. Olur değil mi?